Arabanı alın, hastaneye gidiyoruz.
Vallahi iyi misin?
Hı?
Nasıl iyisin ya?
Hı.
Aa, ablam koşacak, gelecek. Kapıya gel. Dur dur. sekiz doksan.
Sekiz. Sekiz doksan.
Tutuyor.
Zorluğa girdi ya.
Sekiz.
En çabuk bitiren.
Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına. <laughs> Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi neredeyiz arkadaşlar? Karavandayız.
Ta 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 ta.
Yara yara.
Karavanda şimdi Tuğba, Can, ben challenge yapacağım.
Abur cubur challenge.
Challenge yapacağız.
Challenge.
Baba, baba, baba.
Her şey bana bağlı biliyorsunuz değil mi? Ne istersem onu yaptıracağım size.
Çok korkuyorum.
Bunlar da benim taraftarlarım bakın.
Baba.
Beni destekliyorlar.
Babamı tutuyorum.
Sen kimi tutuyorsun?
Can dayımı.
Vay, hadi bakalım ne kadar ne bir dakika ne kadar anlaştın, ne söz verdi sana?
Hayır ya.
Doğru.
on beş milyon liraya söz sözleşme.
<laughs> Şimdi çok güzel bir oyun olacak gerçekten. Çünkü bu sefer üç yetişkinle direkt oyunu başlatıyoruz. Ve size hiçbir şekilde acımayacağım. Haberiniz olsun.
Ya çok korkuyorum.
Hiç acımayacağım size. Sizler de arada bana destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz jüri olarak.
Evet.
Sizi de jüri yapıyorum. Bana destek olabilirsiniz.
Ben ben te tezahüratla dalga geçeceğim karşıda.
Tamam.
<laughs>
Evet.
Abla.
Karşıda dalga.
Onları parayla tuttum ya.
<laughs>
Para değil, sevgi tamamen. <laughs>
Sevgi, komple sevgi.
iki yüz dolar ödedim. iki yüz dolar ödedik.
iki yüz dolar mı?
Ne olur.
Bana niye ödemediniz?
Karda bana da versene. Ben de senin takımdanım gerçekten. Şimdi ilk oyunumuz nasıl olacak? Çok basit bir oyun.
Nasıl olacak?
Elimde bir tane Doritos var. Sizce ne yapacağız? Fikri olan var mı?
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Yeriz herhalde.
Ya sen de otur oyuncakmış gibi.
Ta- yani yiyeceğiz. Başka bir şey neyse.
<laughs>
Yapamayız zaten.
Nereye bize?
Elimizi kullanmadan mı yiyeceğiz? Ne yapacağız?
A S M R.
Kesinlikle el kullanmadan on tane herkese cips vereceğim.
En çok bitiren.
En çabuk bitiren,
Cici miyiz biz ya?
yapacak bir şey yok.
Cici bebeler.
En çabuk bitiren oyunu kazanır. Kazanana da her oyun başına yüz T L veriyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra bir challenge de benim için yapabilir miyiz?
Ne?
Karavanın etrafında en hızlı kim koşacak gelecek? <laughs>
<laughs>
Ben tabii ben koşarım ki.
Abla o sen olmayacağım biliyorsun değil mi?
Ben
Ben kendim,
<laughs>
ben kendimden koşacağım.
Önce bu fikri de sevdim. Önce cipsimizi açıyoruz. Evet.
Bir dakika bir dakika A S M R açalım.
A S M R oldu tam, üzülme bir şey olmaz.
Herkese onda.
Şimdi
Küçükleri bize koyayım.
Kaç tane yani?
on tane, herkese on tane.
Hayır, burada hile var.
İsterseniz siz de katılın.
Hile var, ben katılmayacağım.
Rüya katılmak istiyor musun?
Ben bir tane alayım.
<laughs> Herkese on tane. iki. Evet, iki.
Dök şöyle şuraya alalım hepimiz.
Bir dakika.
Ama büyükleri Can'a vermeye
Anne burada
Seçip
çalış.
hile var.
veriyor.
Burada hile var.
Evet, yalan yok.
Büyükleri canlı eve veriyorlar.
Sıkıntı yok dayıcım, rahat ol.
Onun ağzı daha büyük ama.
İstedikleri gibi gelsinler, istedikleri.
Evet ama. Üç, Aman neyse uğraşamayacağım.
Herkes on tane alsın.
Üç.
bir, iki, üç, dört,
Tamam ben de küçük alayım bari. <laughs> Minikleri al.
beş, altı,
Abla bu ne? Onu saymıyorum abla.
Ya der ya.
Çok küçük de alma.
sekiz, dokuz,
Beş. Niye sen küçük
Al.
on,
Sağ ol bebeğim, beni sen
almışsın ama?
iki,
düşünüyordun.
Altı, yedi,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aralarında tek seni düşünen benim.
on.
Aferin annem, sen de hep beni böyle
Benim
Al anacığım.
düşüyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
matematiğim çok kötü bir daha.
El kullanmayacak mıyız?
Ver anneciğim.
El kullanmayacak mıyız ciddi?
Allah. El, hayır hayır, el kullanmak yok.
Tamam. El kullanmadan.
E o zaman ne peki?
Ben çok almışım. Bir dakika. Bir,
Böyle.
En
iki, üç.
En hızlı yiyen.
hızlı yiyen mi?
En çabuk bitiren kazanıyor. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on. Tamam. Herkesin on tane. üç, iki, bir dediğimde elleriniz arkada bağlı olacak. Bağlayın. Evet. Bağladınız mı?
Bağladık.
Yok gözümüzü de bağlayalım.
<laughs>
Çüş.
Aslında yemin ediyorum maskem olsa onu da yapardım.
<laughs>
üç, iki, bir, başla.
Kapatırız istersen gözlerimizi. Ya sen...
Dokuz, sekiz,
Oraya girdi ya.
En çabuk bitiren.
yedi, altı, beş.
Hayır hayır, en çabuk bitiren teyzoşko.
Ha.
En çabuk bitiren.
Hiç yiyemedim.
En çabuk <laughs> bitiren. Cana bak Can. <laughs> Kardo helal.
Can elektrik süpürgesi gibisin ha.
Adam.
Babam bitirdi. Finish, finish, finish.
Oğlum lan.
Bitti, bitti, bitti.
Bir tane yedim ya.
Bitti. Sen ne yedin?
Konuşamıyor.
Bir tane.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Sen bir taneyi de ya, ya masayı yalamışsın sen sadece.
Ben bir tane.
Can dayı, can dayı, can
Bir tane yiyeyim.
Can, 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 Can,
dayı, can dayı, can dayı, can dayı,
Bir şey söyleyeceğim.
Can, Can,
Allah
can dayı.
Can.
aşkına kaç tane yedi?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben ellerimi kullanmadan daha iyi yiyormuşum ya.
Kardo yüz T L'm var.
Bundan sonra da böyle yiyeceğim.
İlk tur sende yüz T L'm var. İkinci tura geçiyoruz.
Selam mı? Tamam.
Baba o kadar.
yirmi yirmi sizin. Devam edin.
Sıra geldi. Çiğnemeden yutarsın. Göreceğiz seni. Bonibonlarımız var. Üç tane açıyoruz. Herkes bir tane alıyor.
Can çiğnemeden yutabilirim dedi ya.
Yutamaz.
Su içebiliyor muyuz?
İşte o yüzden Can dayımı seçtim.
<laughs> Herkes bir kutu alıyor.
Her bir kutuyu mu? Ayrı ayrı mı? Bir kutu mu alıyoruz?
Evet.
Bak ya.
Hepsini mi?
Kapakları alayım. Kapakları alıyorum. Kapakları aldım.
Al al bir tane al ya ben.
Tamam.
Bir tane.
Al.
Hayır öyle bir şey yok.
Benden bir tane eksik.
Tamam, herkes bir tane versin.
Ha, her, herkesten bir tane ver
Ha.
Tamam.
o zaman.
Efe istiyor musun?
Herkes bir tane verdi.
Al.
O
Tamam,
Ha, okmaya biraz
zaman Efe'ye
herkes Efe'yi de
azalsın.
ver.
versin.
Tamam. Al Efe.
Benimki biraz çok dolu gibi geldi. Seninki böyle mi?
Hayır.
Hayır dolu gibi geldi.
Bakayım, bakayım.
Baksana.
Evet.
Ay benimki daha doluymuş.
Bana bir tane var.
Benimki daha dolu.
<laughs>
Bir saniye. Rüya bir tane daha istiyorsunuz.
Şimdi bunda.
Ne yapacağız? Vereyim mi?
Tamam, herkes bir tane daha versin.
Ver, ver, ver.
Tamam, herkes bir tane daha versin.
Bir taneden bir şey olmaz ya. E Rüya sana yapsaydık bu challenge'ı ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Ne yap?
Rüya bir tane daha istiyor. <laughs>
<laughs> Şimdi yapacağınız şeyi söylüyorum. Bir defa tek seferde bütün hepsini dikiyorsunuz kafaya. İçinde tek bir bonibon dahi kalmayacak. Ağzında en çabuk bitiren yüz T L'yi alır.
Çok var içinde ya.
E ne yapayım?
İki hamle var ya.
Zaten iki taneyi ben de yutarım yani. Önemli olan iki hamle değil, tek hamlede.
Tamam.
Ay bir tane yere düştü.
O zaman bir tane ben Rüzgar'a
Herkes bir tane.
Başak.
veriyorum ben bir tane. Ya şey
Ben de veriyorum bir tane o zaman.
<laughs>
Efe.
Tamam Üç.
Başlıyoruz.
Ben Tag Life gözlüğümü takabilir miyim?
İki takabilirsin. İki.
Şeyim, kendime güveniyorum.
Bir. Dik.
Bum. Bum.
Tam gaz seninleyiz baba.
Bum.
Tek tane bile olmayacak. Abla ne yapıyorsun? Sincap gibi oldun sen. <laughs> Devam. Bakalım. Canın neredeyse bitmek üzere. Başak Can'a bakıp... <laughs> Bir dakika tamam. Sakin. <laughs> Sakin.
Bitti.
yirmi tane çocuk.
Bakayım.
Uzaklaşsana.
Oğlum sen bak kamerada gösterme. Ay, şey.
Hayır bakacağım ha.
Ha. Ha.
Tanecikler var.
<laughs>
Hmm.
Tanecikler var. Devam.
Su içemiyor muyum onları?
Hayır.
Ya o kadar da şey oldu.
Hayır. Asla.
Hile var. İsyan çıkarırım burada.
Hayır. <laughs> Tamam mı? Tamam bakayım.
<laughs> Bitti ya.
Tamam. Abla onu yutacaksın.
Oley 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 oley. kırk T L'miz oldu.
Şampiyon.
Canlıyım.
Tamam.
İkinci elli T L yok mu?
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Ne olur ya. Çok zor yuttum.
Konuş ha konuş.
Ekip su versin bana.
<laughs>
Boğulacağım.
Hadi yüz lira daha kazandın.
yirmi yirmi T L bana da
Hadi ya bana da su ver.
yirmi yirmi.
kırk
Bize bir şey yap, çok zorlanıyoruz.
Paylaşın.
Tamam.
Suyu paylaşın.
yüz altmış.
Kız ver ver. Yok ver şu garibana da ver. İçsin su.
O neymiş ya? O sincaplar nasıl dolduruyor ağızlarını ya?
Anne bizim kırk T L'miz oldu.
Yapışıyor ağzını nereden çeviremiyorsun.
Bedava kırk T L alıyoruz canlarından.
Hadi bakalım. Yeni paketimiz geliyor.
Çok iyi gidiyoruz
Ne var bunda?
Açalım.
arkadaşlar.
Ay gene ne çıkacak?
Sakızlar geldi.
Oha o.
Oo. Evet.
Şimdi söylüyorum. Şu paketlerden üç tane bırakıyorum. Yeşillerden. Ha yok, altı tane bırakıyorum. Herkese iki paket.
Ne?
Rüya dur teyze hoşka. İki paket. Bu Rüya'nın olsun. Çilekli. Bunlar da ortada. Paketleri açtıkça paketin önüne koyacaksınız. Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız?
En çok sakız ağzında çiğneyen oyunu kazanacak. yüz T L'yi alır.
Yani ağzına en çok sakız dolduran.
Evet ama şöyle bir şey diyeceğim. Ağzına attın hepsi bütün bütün durmayacak. Çiğneyeceksin onu.
Yani çiğneyeceğim, bu kadar balon yapacağım.
<laughs> Yo istersen daha büyük ya baba.
Böyle yapacağım, uçacağım.
<laughs> O kadarını ben bilmem.
Ya tamam diyorum.
Ama en çok sakız çiğneyen kazanır.
Tamam.
Önce yeşil paketlerden başlıyoruz. Bir tanesini çiğnemeden diğerini ağzına atamıyorsun.
Başlıyor muyuz?
Anlaştık mı?
Tamam.
Kural, kurallara uymayanı fark edersem oyundan atarım, diskalifiye ederim. Şu an ikisi de diskalifiye olsa umrunda değil, senin iki yüz T L'a'n var, unutma.
Aynen.
Tamam mı?
Tamam. Can
Kaybedecek hiçbir şey
Hayır.
oturma makinesi gibi ya.
iki yüz T L yok ki.
<laughs>
yüz yirmi T L'si var ama canlarımın.
kırk. seksen T L bize verdi.
seksen liraya şeyler hayranlarımla bölüşüyorum.
Bir şey değil mi ama? Ben kazanırsam var ya çok oraya hayal kuruyorsun. Biz kazanırsak hep hepten kaldınız. Ben olsam yapmazdım böyle bir şeye girmezdim.
Şu anda iki yüz liranın seksenini aldılar zaten.
Senin yarın az sonra diskalifiye olmayacağın ne belli yani.
Kazananın kazananın yanında arkadaşlar.
Ne belli?
Diskalifiye olursan iki yüz liranı alamazsın.
Neden alayım?
iki yüz lira alamazsın, üstüne seksen lira borçlanmış olursun. <laughs> Oyuna başlıyor muyuz?
Ben, ben bu oyuna seksen lira için girmedim.
Hadi o zaman. Ne için girdin?
Can dayımı tutmak.
Aslansın be.
Sevgi için, sadakat için.
Aslan aslanlar ya.
Be, verme paraları.
<laughs>
<laughs> Üç, iki, bir, başla.
Can dayı direkt şey yap.
Abla niye Başak'a bakarak <laughs> çiğniyorsun?
Tamam, dökemiyorum açık.
Çünkü iki tanesini hemen attım çiğnemeden.
Elime yapışmış sıkıntı.
Başak çiğ, çiğnemeden yok.
Ne eline yapışmış böyle. Aa bu da çok daha mentollüymüş, yaktı beni.
Çiğniyor. Bilerek naneli verdik zaten.
Kokum.
Aa, buz gibi şey hava çıkıyor.
Ben bilmem. Bütün sakızlar bitene kadar devam.
Can dayımda hiçbir şey yok.
Ha?
Bitirdim.
Bir bir alıyorum. Tamam.
Bir paket bitti mi?
Burada.
Aa,
Bir.
Ay bu hangi marka böyle ya var ya.
aa.
Devam hadi. Ne bananını? Devam.
Sözümü yutamıyorum.
Haydi dayı, haydi dayı, haydi.
Bir paket bitti.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Şimdi
İkinciyi açıyorum.
Oo, böyle bu buz gibi şey oldu. Vay bu gitti.
bak gözüme çok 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 çok.
Ağlıyor musun? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Oyunu kızıştırıyorum. iki yüz T L vereceğim. Hadi bakalım. <laughs>
Bak burnum yanmaya başladı ha.
Can dayı hadi pes etme.
Çıkarmak yok. Çıkarsan diskalifiye olursun.
Teyzem diskalifiye oldu.
Burnum
Sakız yutabilir miyim?
Hayır, sakız da yutamazsın.
Burnum yanmaya başladı.
Diskalifiyim.
Senin de mi?
Ama ikinci paket bu.
İkinci pakette. Devam.
on saniye içinde en çok.
Nefes alamıyorum artık.
on saniye içinde.
Başak'la Can vazgeçmedi. Devam ediyorlar.
Mahvetti beni bu.
Başak tofita yer gibi yapma.
Çok yoruldum.
Hadi devam.
Başak kaybedeceksin, bırak.
Can devam ediyor vallahi.
Alacağım benimkini de al.
Madem kazanacak zorlaştırmak için devam edeceğim.
<laughs> Vazgeçmesin Başak.
Of çok fenaymış bu.
Rabbim sen büyüksün, sen yardım et bana.
İkinci pakette de bitmek üzere. Nasıl olsa
Sanki şöyle söyleyeyim sana.
Can'la Başak arasında kıyasıya devam ediyor yarışma.
zorlaştırsa bile işimi benim kadar alamaz.
Bir paket diş macunu yutmuşsun gibi.
Alamasam da ben bir paket değil o iki paket diş macunu yemişim.
Benim bitti zaten. Bundan sonra yapacağın her şey fazladan sakız çiğnemek olur. Benim kadar yiyemezsin.
Efe?
Onu hepsini yapacağım.
Can dayı bunları al, Can dayı bunları al.
<laughs>
Başla çabuk.
Başak vazgeç, bırak ya.
Daha Başak teyzen yeşili bitiremedi zaten.
Bırakmıyorum.
Can dayım bunları geçtiği zaman işleri biraz kolaylaşacak. Çünkü naneliden şekerlilere geçmiş olacak. Önce bilerek nanelileri verdim.
Al ben iki tane sana, iki tane sana.
Hayır.
Hayır, naneliler bitti. Naneliler bitti.
Kulaklarıma kadar yanıyorum.
Hızlanırsan şıp sevdilere geçtiğin anda rahatlayacaksın.
Ben geçiyorum.
Daha bir paketi var.
<laughs> Can.
İkinci paket de bitti.
Helal sana
Can
Ya senin
be.
dayı.
ağzın ağız değil, çöp kovası gibi ya.
Nasıl terledim baksana.
Ne? Çıkaramazsın.
Çıkar.
Hayır. Kaybedersin.
Yapma. Can devam ediyor.
Derya kolay değil, vallahi değil.
Ya kazandı.
Can dayı kazandı.
İşte bu.
Kazandı.
Şimdi Can da hastaneye koşmazsa iyi. <laughs> İyi misin? Ha?
Karavanı alın, hastaneye gidiyoruz.
Vallahi iyi misin?
Hı.
Nasıl iyisin ya?
Hı.
Kardo tamamsın. Art <laughs> Çok iyiyim, gidemiyorum.
Çok iyiyim.
Bir şey değil mi? Boğazım yandı.
Çok iyiyim.
Devam edemedim. Yani ağzım artık uyuştu ama boğaz şuram yanıyor artık ya.
Şöyle şuraya yandı. <laughs> Çıkardı onu.
Öyle böyle değil.
Oh, ayağım bir şey
Oo.
İyi misin?
göstereceğim. Çok eğlenceli ama sakızın büyüklüğüne bakar mısın?
Sakız cidden büyük.
Oo. Hadi son bir challenge yapalım be, ne olursun.
Yan son şey, abla
Ah.
Ya bu sefer
kaybetmeye doymadınız mı?
Ama ben koşma konusunda iddialıyım.
Hadi o zaman son oyuna geçiyoruz.
Kaybetmeye doymadınız, bir kere daha kaybettik.
Son Can üç yüz T L kazandı ya. Son oyun üç yüz T L.
Kendisi üç yüz T L.
Biz bizim tek
Evet, oyunun teki üç yüz T L.
En hızlı ben koşacağım.
altmış T L'm oldu, bedava altmış T L. Bir destekle.
Var mısınız koşmaya?
Buraya çok yakındayız. Orada mesafe yok kenarda.
işte güzel olan o.
Var var vallahi. Şimdi
Ben
E tamam,
var.
bu yarışmaya ben de katılabilir miyim?
zorlaşsın iş. Sen de katılıyorsun, katılıyorsun.
Ben de.
Tamam, kazanan üç yüz T L alıyor.
Tamam.
Hadi dışarıya.
Derya sen oradan da bak, şuradan da çekebilirsin, şuradan da çekebilirsin.
Peşinizden koşacağım.
yüz elli yüz elli.
Yok canım saçmalama. Derya istersen kendimiz kamerayı alıp koşalım. <laughs>
Hayır.
Büyükten küçüğe başlıyoruz. İlk Rüya.
Büyükten küçüğe.
Ay.
Küçükten büyüğe işte.
Ha ha ha. Bir daha sizinle oynamayacağım.
Başla.
Ben başlıyorum. Ha, benden büyük değil ki.
Evet tamam, büyükten küçüğe.
Tuğba benden daha büyük.
Ya küçükten büyüğe olsun. Hayır, büyükten küçüğe. Büyükten küçüğe.
Bir şey söyleyeceğim.
Küçük.
Motor geliyor.
En büyük benim.
Şeyimizi belirleriz.
Yani canım boyuna bakmayın. Ben hepsinden büyüğüm. Başlıyorum ben.
Büyükten küçüğe. İlk top.
Hatta saymaya başlayın.
Allah aşkına ablam koşsun biraz eğlen. Dur bekle.
Hadi.
Bir dakika. Kronometre sende.
Tamam.
Abla. İlk abla.
Kapı olsun bence de.
Sen bana gösteriyorsun en son, tamam mı?
Tamam.
Abla ilk heh, kapıdan başlıyorsun. Bir, iki, üç, başla. Başladı. Da, ablam koşacak, gelecek. Kapıya gel. Dur dur. sekiz doksan.
sekiz. sekiz doksan.
Tutuyorsun hakkında, tamam mı?
sekiz doksan.
Şimdi sıra sende Kardo.
Sıfırlıyorum.
Tamam.
Ben de mi?
Evet. Dur, nereden başlatıyoruz?
Ama Can dayım çok hızlı koşacak.
Şuradan.
Bir şey yapsaydık diye düşünüyor. <laughs> Ne fare mağara yılan bir şey.
Ha?
Bence var ya şuradan önüne çıkıp korkutalım.
Bir, iki, üç, başla.
Kaç kaç kaç.
Dur bekle bakalım sen. Dört, beş, altı, yedi. Yedi on altı.
yedi on altı.
Şu anda abla eğlendin.
yedi on altı. Ya Allah ya.
Şu an eğlendin sen. Başak sende sıra. Yürü bakalım. Beni alan üç yüzü alır. Başladım. Başla.
Bak şimdi ne yapacağım seyret.
Ya Rabbi ya. Korkutacak onu.
<laughs>
Dur dur.
dokuz otuz beş.
Dokuz. <laughs>
<laughs>
Anne.
Çok da kapıya dokunmasın diye.
Başak sen direkt ablamdan da önce eğlendin. <laughs>
Ben orada hızımı alıp çöpe giriyordum.
Hadi Efe.
Şimdi sıra Efe'de. Bir, iki, üç, başla. Bakalım. Yavaş oğlum yavaş.
Kaç saniye oldu?
Üç, dört, beş, altı, altı altmış sekiz. Kaçtı?
Benim mi?
Ha.
yedi on altı.
altı altmış sekizde şu an Efe birinci.
Hadi bak.
Bir, iki, üç, başla. altı on altıyı geçmen lazım Rüya. Hızlan.
Hadi Rüya.
Hızlan. Üç, dört, beş, altı, altı altmış yedi ve hayır.
altı altmış yedi Efe kazandı.
elli saniye söyle. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Efe ile Rüya aynı anda yapabilir mi? Bir bakalım mı?
Tamam.
Tamam hadi.
Olur mu? Tamam, Efe kazandı bunu. üç yüz lira Efe'nin, tamam.
üç yüz Efe'nin. Bakalım kaç saniyede.
Yan yana durun. Yan yana.
O zaten benimle paylaş.
Saniye tutmuyorum o zaman. Önce kim yapacak öyle
Evet.
Tabii tabii
Aynen.
mi?
saniye tutmaya gerek yok.
Bir, iki.
Araba.
Rüya bir adım geri.
Sen sağdan gideceksin, öbürü soldan gidecek.
Evet.
İlk kapıya ulaşan kazanır, anlaştık mı? Üç, iki, bir, koş.
Başla.
Rüya geç kaldı.
Evet Efe önce bak.
Çarpıştılar.
Çarpıştılar.
<laughs>
<laughs>
Rüya, aslında saniye farkınız var.
Aslında teyzoşko sen de kazandın. Ama aranızda iyi misin?
Rüya ile birbirimize çarptık.
Ben bir şey naneler hala buramda.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bunu Emir yapsaydı şimdi ben kazanamadım ama
Şu kolum kırıldı.
<laughs>
kazanamadım diye bağlardı.
Geçerken çarptım ama kim kazanırsa kazansın Rüya ile yüz elli yüz elli bölüşeceğiz biz.
Evet öyle dediler.
Vay, hadi bakalım. O zaman
Tamam,
Tamam Rüya hadi.
Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz artık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada bu tarz videoların devamı için yorum yazın bize. Karavanda bir kere daha böyle karavanla olur, dağda bayırda olur, challenge çek. Yemeli bir şey yapma, hep o kazanıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
tamam da ben nereden bileyim onu iyi.
Yemekte benimle şey yapamazlar. Şu göbeğime bir
Evet.
Evet Can, bir şey diyeceğim.
baksana.
Biz şimdi buradayken böyle orada telefonlarımız var ya.
Ha.
Arkadan biz telefonu alıp kaçıyormuş hepimiz o tarafa.
<laughs> Asıl challenge o
<laughs> Allah korusun ya.
<laughs> O zaman başlar.
zaman görürsün. <laughs>
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gel.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.